Merhaba arkadaşlar, yeni bir video, Brawl Stars videosundan hoş geldiniz. Bayağıdır video atamıyordum. Yeni temizlik temizlik yeni geldi arkadaşlar. Brawl Talk'ı izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. Hemen dükkana gelelim. Bir şey var mı? Ücretsiz bir şey varsa. Elmas ve taş mı biriktiriyorum ben? Unutmuşum. Arkadaşlar kırmızı büyücü barlıyı alayım mı almayayım mı yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hmm. Kaç karakter varmış bende? kırk. Daha otuzuncu kademeye gelemedim. beş gün on altı saat. Temizlik nasıl ki? Hmm. Bibi ile oynayalım o zaman. Evet arkadaşlar, oynamamı istediğiniz bir harita varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ha, kişi öldürmesi gerekiyor. Yes. dört puan kalmış. Penny. Ölmedim ben. İyi oynuyormuşum Bibi ile. Hiç bilmiyordum. Of, çok iyiyiz ya. Zafere bir puan kaldı. Kazandık. Arkadaşlar sekiz kişi öldürmemiz gerekiyormuş. Kolaydı. Kolaymış arkadaşlar. O kalan jeton. Hadi tekrar oynayalım. Evet arkadaşlar, en fazla hala on beş bir dakikalık video atabiliyorum. Ne zaman bir saate falan yükselecek bilmiyorum yani. Bir saatlik video atarım tabii ki. Yükseldiği zaman. Of, sekiz bit zorlayacak. Ah. Lideri herhalde. Aa, öldüren kişi.
Evet. iki bir öndeyiz. Dragon hadi. Alırsın onu. sekiz bit zorluyor beni. Aa, ultim de olmamış. Öf. Evet. dört puan kaldı. Vur. Evet. Çok iyi oynuyoruz. altı üç öndeyiz. Dragon. Dragon bug'a girdi. Öf, öf. altı dört oldu. Spike atlı. Zafer'e bir puan kaldı. Nereye atıyor bu ya? Üf, öldürsün. Eyvah, ölmeyin sakın. Sakın ölmeyin. Ben dalmıyorum. Oh, kazandık arkadaşlar. Ucu ucuna kazandık. Aa, yıldız oyuncu hangara ben oldum. Görevler çok iyi be. Hep beş yüzlük görevler. beş savaş kazanınca beş yüzlük görev nedir ya? Eyvah, Fang var. Ben daha Fang'i açamadım. Crow falan. Of. Fang'i ben bilmediğim için. Evet. Evet. Ah, ne? dört sekiz mi? dört bir. Hayır. Hayır Fang. Hayır. Amber hadi ya. Keskin nişancı değilim ben. Tek Daryl'ı alırım ben ki. Eyvah. Öf. Neyse bir, bir, bir göreve başladım ya. Arkadaşlar. Hemen iki maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben biraz oynadım. Aslında temizliğe bir gerek kalmadı da neyse. Devam edelim arkadaşlar. Aslında duello oynasak. Ah. Görmedim ya. Biriniz de bir kişi öldürün yani. İki kişi aynı anda öldürün.
Lu gel buraya. Çok iyiyiz. Ben öne gitmeseydim. Üf, hadi. Ne? Bakın arkadaşlar. Ha, duel yok ya. Bir şey çıksın. Oo, oo, oo arkadaşlar. Öbür hesabımda bir şey olmuştu. Arkadaşlar ikinci kez ana hesabıma videoda karakter çıktı. Ve arkadaşlar gizemli karakterleri bitirdik böylece. sekize sekiz savaşçı. Bundan da Squeak'e bir şey çıksın yani. Evet arkadaşlar. Çok iyi oldu. Arkadaşlar. Hmm. Kaç karakter var? Oo, kırk bir arkadaşlar. on üç karakter kalmış. Squeak bu hesapta vardı diye hatırlıyorum. Hmm, arkadaşlar gizemliler bitti. Sonra Griff başka bir hesapta var. Ve Grom yok. Grom ve Griff de çıkarsa destanslar da tamamlanacak. iki, dört, beş tane efsanevi çıkmadı. iki, dört, altı tane de gizemli çıkmadı arkadaşlar. Bir videomda arkadaşlar bu videoyu koymaya çalışacağım. Bu videoyu da izleyin arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. Brawl Pass aldığım video. Evet arkadaşlar. Hemen o zaman başlayalım. Niye çıktıysam Duello'nun olmadığını bilseydim çıkmazdım. O. <laughs> Eskisi kadar yüksek zıplasaydı kötü olurdu ya. Hayır, Emze bir vurmuştu ya. Hadi. Nereye koydun öbürünü?
Of. Rakibin dört puanı mı kaldı? Hadi. Siz ne yapıyorsunuz acaba ya? Evet, iki kişi yok edildi. En iyi ben oynuyorum diye. Uf, çok iyi yendik be. Yıldız oyuncu tabii beni vermez. Bizim kadar iyi oynayamadı ama. Doğruya doğru. Arkadaşlar. Bir kere bir videoda Sprout çıkmıştı. Eski videolarda. O video iyiydi. Bu videoda da Squeak çıktı arkadaşlar. Aa, o da beni fark etmedi. Ama bu haksızlık ya. Harbiden haksızlık. İki kişi aynı anda alıyorsunuz. Hmm. Biz sıfır, onlar dört. Evet. Evet. Öldürün. Hayır. Öldürün şunu Gale, ölme. Ölme. Çok kötü oynadınız ya. Niye çıkış dedim? Arkadaşlar Squeak'le gireceğim ya. Bir Squeak oynattırmadı. Squeak zaten bildiğim bir karakter olduğu için. Arkadaşlar ben bir üç dört maç kazanıp gidiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gale çıktı. Arkadaşlar bu kadar şanslı tek kişi benim herhalde. Bir videoda iki karakter çıkardım arkadaşlar. İkisiyle de bir maç atarız. O Squeak'i. Arkadaşlar ilk önce bir Squeak'le maç atalım. Tek hesaplaşma. Sonra da Gale'la maç atıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir videoda iki karakter. Çok iyi.
Ben Squeak'le oynamayı biliyorum. Havan kime ya? Evet arkadaşlar. Bu ne ya? Arkadaşlar biraz beleşçi olmayın yani. Kendi öldürdüğünüzü alın. Neyse arkadaşlar. Merak ettiğim Gale'dı. Öbür hesabımda da var. Arkadaşlar karakter çıkma oranı acayip yükseldi şu an. Öbürüne göre. Efsanevi çıkma oranı kaç? Bir bana dalmayın arkadaşım ya. Gel. Tik. Neredesin? Bakın beleşi almadım. Rosa gel. Korkuyor musun? Gel. Evet arkadaşlar. Rosa. Of, on yüklü bul. Arkadaşlar dört yüklü Gale'la on yüklü Bull'u aldım. Çok iyi oynuyorum ben Gale'la. Evet arkadaşlar, bir birincilik yok mu? O on bir yüklü Gale. Acayip zorlar. Beni kimse öldüremez. Rosa gel. Gel. Arkadaşlar videonun biraz kesmek zorunda kalacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.